Merhaba arka merhaba arkadaşlar. Abi az önce bir top açtım. Maç da yapacağım şimdi. Zaten biliyorsunuz klasman da bitti benim. Bir dört gündür falan girmiyorum. Ee, şu anda zaten Portekiz Fas maçı yapılıyor. Tamam, <laughs> gol olmamış. Şimdi biliyorsunuz son için top geldi. Nerede? Burada gözükmüyorsa ah burada. Ta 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 tam. Son çıktı. Tek attım. Ve doksan sekiz oluyor. Tabii ki de oynatacağım. Yedek. Neymar'ı yedeğe atabilecek bir isim. Çok hızlı. Aa, doksan yedi yapıyor. Harry Kane oynatmıyorum. Yani. Bir de göbek oluyor. Şimdi benim dizilişim ne şu an? Ne oluyor lan bu? Kendim bulmaya çalışıyorum. dört iki üç bir. Tamam. dört iki üç bir. Ha, şöyle bir deneyeceğim. dört iki üç bir unutma. Tam doksan sekiz. Kanatta da eşit oynuyor. Diziliş. dört iki üç bir nerede arkadaşım benim? Varsayılan mı lan o? Hayır, kesinlikle değil. dört iki üç bir. dört ile başlıyor. Şu. Değil mi? Sen tam bu da yani son niye olsaydı? Hayır ya. Oyuncu hızlı kaç sonun ona bakmayacağım. Bakacağım. Hızının çok olması gerek. Hız doksan üç. Hızlanma seksen. Evet, hızlı bir hızlı bir isim. Aa, defansif tamam. İkili bunlar defans ilgili. Kale farkındalığı falan. Güzel. Top kontrolü biraz sıkıntı. Sıkı top. Evet, top kontrolünde biraz kötü. Ama olsun. Ha dur, takım oyun tarzı yapalım şöyle birkaç. Hmm. Lan Bruno düşürmüyordu. Bir şey denemem gerek. Abi doksan dokuza düşsün bir şey olmaz. Ben maçta yap yapıyorum, bir şey olmuyor. Tamam. Oo. Ah be, gol oluyordu neyse. Ya aynı yan aynı yandan da maç izliyorum sahada. Yok yok yok, kesinlikle hayır.
Tamam. Şimdi. Aa, etkinlik geldi mi acaba? Gelmiştir diye düşünüyorum. Gelmedi mi? Gelmiş, tamam. National Teams. Koçullu etkinlik içerme ya o zaman. İlk bir onu yapmışım. Oo oğlum ben açtım ki son çıktı. Ya bunu oynayalım, tamam. Bu da olur. Aa, sakatlandı oyuncu. Bu arada Fas da çok güçlü. Suudi Arabistan mı? Arjantin yendi de sonra son altıya bok kaldı ya. Kalamazdı zaten. Kim mi? Adamlardan birisinin yüzü bile yok. <clears throat> Bu arada Ziyech, Hakimi falan iyi gidiyor şu an Fas. Gladia Sucuk. Sonu, sonu çok test etmek istiyorum. Son şu kanatta mı oluyor? Şurada olması gerek sonun. Şu, bu şey bunun hızı doksan altı gibi. Bu ne? Tamam. Son ilk maçında golünü atıyor. doksan altı bu hız. Mbappe'nin hızı kaç? doksan üçtü bu, o kadar hızlı koşuyor mu? Bende birisi vardı lan, Coman. Aslında tam yok yok tam doksan üç doksan altı abarttım. Bir kartı vardı sonra doksan altı koşuyordu. Normal kartı mıydı? Hasan Mustafa'da mı ne görmüştüm lan izlerken? doksan altı oluyordu. Mu ben mi yanlış hatırlıyorum? Tamam koş. Şu faul. Duran topları neyi onu merak ettim bir de. Uzak plasesi nasıl? Mükemmel. Hemen Burak Çokuşu. Hadi düz şutlarını test edelim de. Ben tos son test etme maçı gibi olacak bu. Çok basit. Topu alıyorum, sana veriyorum. Michael Owen. Sonu bir gel son. O çok top kontrolü nasıl kötü lan bunun? Kötü gözüküyordu orada. Bu gayet de güzel yani. Michael Owen değil son. Düz şutları da mükemmel. E, tamam bu mükemmel ya. Kafası kötü olabilir. Mi? Gol mü? Ah be kaleci de. Son nerede? <laughs> Çok Cancelo vuruşlar iyi. Kornerden gelen vuruşları gelişine güzel vuruyor. Aa, dön dön dön. Ha, bayrak yok oluyor.
Tamam şimdi. Son doksan. Bu, hayır ya. Bir saniye. Çok özür diliyorum. Hayır ya. Ay tam sıyrıldı. Bak Ronaldo öyle bir şut deneyelim. Ya gel bir sen şuraya. Tamam son gel. Son düz şutlarını biraz daha test etmem. Çaprazdan koşuşu zaten mükemmel. Kanattan. Ya abi adam bana kayıyor, faul yok. Hadi. Ya ben seni bekleyeceğim kardeş. doksan dokuz vuracak hali yok ya. Can ispat ad andinli. Fakir Murat. <laughs> Fakir Murat. Kay. Ya. Şu soldan vuruşunu merak ediyorum. Koş ya. Bunların hızı doksan dört, bunlar sona yetişebiliyor. Bir şey diyeceğim. Aa biraz kötü. Çok koştuğu için ne olabilir acaba bilmiyorum. Ters ayağıyla vurmuş mal. Oğlum kaç dakikadır doğuyum burada ya sakatlıktan. Güzel. Ben Portekiz istiyor. Son çok güzel. Çok güzel bir fırsat. Düz ayak. Tamam bayağı güzel aslında. Az önce gördük aslında da. Ortalar. Mükemmel. Aa! Kaleme tuttu onu. Defanstan mı döndü? Defans. Ekran değiştir ya. Hayır o kadar değil ya. O kadar değil abi. Lan! Dedim de. Lan o değil ya. Son niye arkada bekliyorsun? Kafa vur. Açıkta iyi adam işte ileride duruyor. Bu arada Portekiz açıldı şu an. Ya. Aa direkt. Portekiz iki direkt vurdu. Michael Owen'a bir tane deneyelim. Sıkıntı olmaz. Hayır ya. Çok şanssız Portekiz bu maç. Ronaldo yedekte bekliyor yine ya. Abi köşeden falan izlemiyorum. Televizyondan izliyorum.
Say Aa sayısı sakatlanmış Beşiktaş. Kaptan. Aa inşallah çok ağır bir sakatlık değildir. Ölü yaprak. Ölü yaprak gitti lan. Jafar Tayyap. Böyle isim var. Jan İsmet Addin. Mesela bu ne? Hadi be. Aa Ronaldo girmiş oyuna. Tamam tamam. Son yorulmamış da. Düşsün. Bana ne? O da istediği kadar yükseltsin. Bana ne? Hı. Bu biraz yükseltsin. Forvet'e kim girsin? Haaland girsin. G V'de Scholes yardımcı olsun. Hadi Ronaldo be kafa. Ah be. Anı başlamış. Bekle bir. Tamam normal maça dönebilirim. Son denedim. Ah! Jaffar Tayyap ya nasıl isim? Vieira, Vieira, Patrick Vieira. Kylian Mbappe. Ya bir git ya. Haaland. Haaland. Son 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 son. Heung-min Son diyorlar. Anlamıyorum ben neden öyle diyorlar. Mesela Park Ji-sung'a J Park. Ne deniyordu lan? Park Ji-sung'a J Park Sang diyorlar, anlamıyorum. Benim bildiğim P E S'te yazanların hepsinin tersini okuyorlar. Trivela pas. Abi Suudi Arabistan'ın bu defans. Ah ah. Hayır hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ronaldo'nun attığı gibi sen de buradan atabilir misin? Coman'ın gibi. Şöyle. Scholes. Uf, tam doksan.
Kylian Mbappe. Ya tamam ara artık Haaland ya, saçma sapan saçmaladım ya, bekle. Kim akıyor orada? Bruno Fernandes mi? <laughs> Çok güzel lan. Oo! Son olsun. Abi niye? Ondan hocam. Yeni animasyonlar gelmiş. Ortalarını tam anlayamadım. Güzel değil pek. Pek beğenmedim. Burada yeni animasyonlar gelmiş. Çok daha biraz daha gerçekçi olmuş. Ha, boy farkları sonunda olmuş ya. Yeter abi ya. Messi bir ya bir altmış dedim. PES iki bin on iki oynuyor sanki. Oynuyordum az önce. Gol. Oğlum ya. Portekiz atsın şunu artık. Ya. Haaland. Cancelo üzgün. Fakir Murat ne yapıyor? Fıkra. Kafaları nasıl? Son içeri geç artık son. Oranı gol mü oldu bu? Ah be, çok sert vurdum be Bruno. Da. Sonucu nasıl gol oldu lan? Uf, çok güzel vuruyor. Tamam hadi ya. Tamam hadi onunla tamamlayalım. Gel şuraya. İstediğim zaman tamamlarım ya. Al işte tamamlıyor. Artı iki mi? Çok az verdi. Biraz daha artı beş falan verse. sekize tamamlayalım bu arada. Ah be. Suudi Arabi. Sonu tanıtmak için açmıştım. Bir tane de maç yaptık. Topu son aldı değişik. Başka bir setlik yapmadım ya. Çıka. Tamam. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.